Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız kardeşimle. Bundan önceki videomu izlemeyi unutmayınız. Clash Royale 2'ye 2 savaş yaptık. Bundan savaş yapacağız.
Geliyorum arkadaşlar hemen.
Şu an ben şunları ayarlıyorum. Düz olacak bu arada. Şimdi bunu yüklemenizi tavsiye ederim.
16.0.
Evet arkadaşlar, bunun bir yükleniş videosunu da çekeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Hile yani onları çekeceğim. Siz yorumlarda hangi oyunun hilesini istiyorsanız bana söylerseniz sevinirim. Ve tabletten çekiyorum. Facecam yok maalesef arkadaşlar. Facecam yani ikinci kanalımızda Facecam olacak. Onun ismini de o da MCD ailesi veya dünyası o da olabilir yine. Biz buradan şimdi Ender sandığı alıyoruz arkadaşlar. Yanımda da kardeşim var.
Evet arkadaşlar, geliyorum şu an geliyor. Arkadaşlar ikinci videomuzda da mesela dediğim gibi vloglar da çekebiliriz.
Yani
Yüzümüzü gösterebiliriz. Ama istiyorsanız yorumlar kısmına yazın lütfen.
evet arkadaşlar, sizin isteğiniz bizim için çok önemli. Biz de elimden gelenimizi yapıyoruz. Sizi yani çok seviyoruz. Yani Enes Batur gibi olmayı çok isteriz.
Böyle Enes Batur gibi olmasa da mesela İkili Tayfa Özeller kanalı gibi aboneler olmayı çok istiyoruz.
Şöyle bir
Lütfen bize yardımcı olun. Elimizden geldiğince video atmaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar. Yani sizi mutlu etmek bizi için çok önemli. Şuradan hemen vuruş alalım. Savaş yapacağız.
Arkadaşlar bir de ben onu bilmiyorum.
Her neyse boş ver. Bir şey olmaz. Sen büyü bas. Büyü daha güçlü.
Ben nasıl yaptığını anladım arkadaşlar. Şimdi ben de yapacağım ondan.
Şu şöyle dursun. Şu şöyle dursun.
Bilmiyordum normalde arkadaşlar. Bana da yani göstermiyor Süleyman.
Gösterme değil ki. Şimdi buz da yapabilirim. Ateş koruması.
Arkadaşlar.
Ateş koruması basacağım ben zırhıma.
Tamam.
Ateş korumasına şöyle bastım.
Arkadaşlar bu ara Süleyman saçını boyattı. Onun videosunu çekmek istiyordu.
Ama maalesef arkadaşlar saat çok geç olduğu için atamadık.
Yani atamadı.
Gönül isterdi size atmak.
Ben de boyatacaktım. Boyatmadım.
Her neyse videomuza devam edelim.
Aynen.
Uzatmaya hiç gerek yok. Sizi sıkmak istemiyoruz.
O var ya taş, onu nereden alıyorsun? Nerede o?
Şu işte şuradaki. Bak buna şey var, oka basılıyor.
Tamam, şimdi ben o taş gibi olan şey var ya, bak şu şey.
Sena ben söyleyemem ama. İşte yani şey olur. Yumuşak düşüş basacağım.
Arkadaşlar normalde benim ismim Sena değil. Yani Sena evet ama Nur da var.
Her neyse onunla da kardeşim. Her videoda söylüyorum. Çünkü o videolarımızda artık olacak.
Bu kanalda ben varım yani.
Onun da kanalında abone olursanız seviniriz. Yani o da güzel videolar çekmeye devam edecek. Başlayacak diyeyim. Her zaman bizi çok mutlu edersiniz.
Arkadaşlar
Biz şu an hiç ses çıkartmayacağız. Siz bizi dinleyin.
Arkadaşlar şu an benim tabletimde bir
Devam. Devam. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Şu an bir şey denemeye çalışıyorum. Olmuyor. Şuradan geliyoruz. Kitaplıklara diye geliyor.